C H P'deki büyük kurultay öncesi delege seçimleri başladı. İstanbul Zeytinburnu'ndaki seçimlerde konuşan milletvekili Süheyl Batum, yağımız, unumuz, şekerimiz vardı, helvayı yapamamıştık. Söz veriyoruz, helvayı da Allah kısmet ederse çok kısa bir sürede yapacağız dedi.
Hepimiz için, Cumhuriyet Halk Partisi için, Türkiye için hayırlı uğurlu olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük kurultay öncesi delege seçimleri yapılıyor. Zeytinburnu'ndaki delege seçimleri C H P Milletvekili Süheyl Batum ile C H P İstanbul İl Başkanı Oğuz Kağan Salıcı'nın oy kullanmasıyla başladı.
Şu anda Zeytinburnu'ndayız. Sandık ortada, üyeler burada. Ama görünen o ki Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da mahallelerdeki kongre sürecini bir demokrasi şölenine çevirerek daha sonra iktidarın yolunu açma yönünde bir irade gösteriyor. Çünkü oy vermek de, oy vermeye gelmek de, o demokratik hakkı kullanmak da bu sürecin bir parçası olmak demektir.
C H P Eskişehir Milletvekili Süheyl Batum delege seçimlerinde eleştiri oklarını iktidara yöneltti.
Bugün şurada olanların içinden hiçbir kimse bana işçilerimizin durumu, sendikanın durumu, tarım kesiminin durumu on sene önce olduğundan daha güvenceli diyemez. Daha iyi diyebilir. Cari açık çok tutarsın, parayı elden dağıtırsın. Ama hiç kimse benim güvencem daha fazla diyemez. Hepimiz iktidarın iki dudağına bağlandık.
C H P'nin artık örgütüyle, milletvekiliyle, il ve ilçe başkanlarıyla vatandaşın gözü kulağı olacağını söyleyen Batum, başarının yolunu bir benzetmeyle ifade etti.
Çok kısa bir sürede başarıya götüreceğine inanıyorum. Yağımız, unumuz, şekerimiz vardı. Helvayı yapmamıştık. Söz veriyoruz hep beraber bu şeyle el ele. Helvayı da Allah kısmet ederse çok kısa bir zamanda yapacağız.